Şimdi arkadaşlar küme bilgilerimize devam ediyoruz. Burada önce ne sorulmuş bize bir görelim. Şuradan baktığımız kadarıyla n elemanlı bir kümenin r elemanlı, buradan çizelim altını. N elemanlı bir kümenin r elemanlı alt küme sayısı. Dikkat et, buradan da alt küme sayısı. Şunu şöyle söyleyelim. Bu birazcık bilgisi geniş olduğu için açık öğretim sorularında pek rastlamadığımız özelliklerdir. Ama sorulma ihtimali olabilir düşüncesiyle örneğini yine gösterelim. Şimdi burada N'den bahsetmiş, R'den bahsetmiş. Burada bir küme vermişiz zaten. Önce şurada şöyle bir şeyden bahsetmiş. Bunun ne olduğunu söyleyelim. Örneğin arkadaşlar burası bir faktöriyeldir. Bu faktöriyel demek 1, 2, 3 vesaire şuraya kadar n eksi 1 çarpı n. Ne kadar olan, yani birden ardışık bir şekilde n'e kadar olan sayıların çarpımına n faktöriyel diyoruz. Şimdi buradan örneğin 5 faktöriyel diyelim. 5 faktöriyel dediğimizde birden ardışık bir şekilde 2, 3, 4, 5. Bu sayıların çarpımı. Çarpalım. 1 kere 2, 2. 2 kere 3, 6. 6 kere 4, 24. 24 çarpı 5 hemen 120 ettiğini görüyoruz. Bu sayıların hepsini çarp demektir. Yani faktöriyelde bu kısa bilgi size yeterlidir. Şimdi buradan sorumuza geçiyoruz. Demiş ki örnek vermişiz bize. Demiş ki şöyle bir küme vermişiz. Bu kümenin 3 elemanlı. Buna dikkat edelim. Elemanlı alt küme sayısı kaç tanedir demişiz. Burada n bize lazım arkadaşlar. N demek S, M kümesi. S, M kümesinin eleman sayısına n diyeceğiz. Buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen 5'i yazıyoruz. Demek ki burada n eşittir 5 olacak. Buradan da R bize lazım arkadaşlar. Buradaki formüle göre R lazım. Burada da R şu demek arkadaşlar. Yani buradaki kullandığı 3 elemanlı, 5 elemanlı, 10 elemanlı kaç tane istiyorsa. Burada formülümüze göre yerine yazıyoruz. 5'in üçlüsü diyoruz. Bu aslında bir kombinasyon konusu. Hemen formülümüze göre yerine yazıyoruz. 5 faktöriyel çarpı bölü. Hemen ne diyoruz? 3 faktöriyel, yani R'nin yerine 3 yazıyoruz. N'in yerine 5. Parantezimizi açıyoruz. 5 eksi 3 demişiz. Faktöriyel. Şurası 5 faktöriyel bölü. Şuradan 5'ten 3'te çıkarttığımızda hemen 2 faktöriyel kaldığını görüyoruz. Çarpı 3 faktöriyel. Bunların açık şeklini düşünmemiz lazım. 5 faktöriyel 1, 2, 3, 4, 5 olduğunu görüyoruz. 2 faktöriyel 1, 2'nin çarpımıdır. 3 faktöriyel de 1, 2, 3'ün çarpımıdır. Buradan sadeleştirme yapacağız. 1, 2, 3 hepsi bunların sadeleştiğini dikkat edelim. Şu ikisinin çarpımı şöyle buradan yazalım.
Şöyle şuradan devam ediyorum. 4 kere 5 20. Şuradan da 1 kere 2 2. Hemen 20'yi 2'ye böldüğümüzde cevabımızın 10 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu örneği bu çözümle yerine yazıp bilirseniz yeterli. Yani dediğim gibi açık öğretim sorularında pek rastlamadığımız bir özellik bir örnekle açıklıyoruz. Bu da bilgi olarak, yani bilgilerinizin bir köşesinde dursun. Bu da belki ileride size lazım olur, hesabını yaptık.